Merhabalar, güzel bir sergi. Neler söylemek istersiniz?
Ee, çok keyifli bir sergi. Öncelikle sanat ve e, modanın buluşması benim için de çok önemli. Sevgili Ece arkadaşım e, bir işbirliğine ortak. O yüzden onu desteklemeye geldim aynı zamanda. Çok güzel, keyifli bir ortam. Umarım güzel bir gün olacak.
Evet efendim, çok da şıksınız bugün.
Bugün arkadaşım Ece'den giyindim. Onun tasarımı.
Hı hı.
Onu desteklemek için.
Evet efendim, bunun haricinde siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Ee, şu aralar e, çektiğim dizinin lansmanı var. Onunla e, uğraşıyoruz. Bakalım. Orada görüşeceğiz zaten hep birlikte.
Evet, yurt dışında da bir lansmandaydınız galiba. Doğru mu hatırlıyorum?
E, yurt dışı değil de <laughs> nasıl bir spoiler geldi bilmiyorum ama bakalım daha sonrası için öyle bir şey var.
Bize gelen oydu o zaman.
Tamam.
<laughs> Peki efendim, e, yeni projeler var mı?
Evet, şu aralar görüştüğümüz birkaç iş var. Önümüzdeki haftalarda netleşecek ama bakalım. Güzel.
Estetikleri soralım. Var mı sizde estetik?
Sence var mı bilmiyorum ama.
Ya böyle baktığımızda yok diyorlar ama yorumlara baktığımızda
Bence de yok. Yani botoks yok, yani dolgu yok, hiçbir şey yok. O yüzden buna estetik zaten diyemem. Şu anda hiçbiri yok yani.
peki yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Yani ihtiyaç duyarsam tabii ki yaptırırım ama e, nasıl iyi hissediyorsam daha doğrusu yaptırırım. Yani benim için bir problem yok.
Estetiğe karşı değiliz o zaman.
Yok.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.